Emine Hanımcığım, nerede kaldı bu çaylar?
İndi geliyor canım.
Ay zahmet etmeseydin Emine abla.
Ne zahmeti kız? Sizler gelmişsiniz, ben hizmet etmem hiç.
Ay bayılıyorum şu Gülben Ergen'in sesine.
Ben de Nesrin. Ama onun için çok üzülüyorum.
Aa neden?
Kadın üç çocuğuyla ortada kalıverdi.
Ee, ne olmuş? Parası var, hayranları da var, İdare eder o.
Aman hayranlar kocanın yerini tutar mı? Yatakta kime sarılacak?
Çocuklar doğunca öyle olmuyor işte.
Emine Hanımcığım, sen kimin tarafını tutuyorsun Allah aşkına? Kadının mı kocasının mı?
Ben onu bunu bilmem. Çocuklar hayatım benim. Koca da süs gali.
Ay süs dediniz de aklıma geldi. Size bir sürü güzellik malzemesi getirdim. Hem de ürünlerin markası Tatü. Yani denersiniz ama almak zorunda da değilsiniz hem.
Çıkar da bir bakalım canım.
Hemen çıkarıyorum tatlım.
Alo, canımın içi. Ne edip durun bir tanecik oğlum? Tamam aşkım, bu bana söylerim. Yarın para hesabında olur. Havalar soğudu. Sana kendi el cihazımla ödüyorum, hırkalardan göndereceğim. Su böreği de gönderen mi? Emme yemene hiç dikkat etmiyor. Bak zayıflarsın, hasta oluversin. İmtihanlara giremez sonra. Emeklerimiz boşa gider. Tamam, seni öpüyorum oğlum. Canım benim. Ah bu çocuklar, hiç söz dinlemiyor. Babasına şikayet edeceğim gari.
Ay kaçıncı sınıf oldu?
Bu sene bitiyor ablası, mühendis çıkacak.
Ya tabii. Kızlar rahat bırakırsa. Ya birine kapılırsa?
Benim oğlum dersinin başında da öyle kızmız dinlemez. Babasına çekmiş kerata. Kocam da hep bizim için çalışıyor. Marketin başından ayrılmıyor.
Emine Hanımcığım, sen hep evdesin. Kocan dışarıda ne yapıyor, ne ediyor, nereden bileceksin?
İyi ki bu cep telefonları çıktı. Arayıveriyorum tatlı.
<laughs> Ya seni atlatırsa? Ya buradayım dediği halde başka bir yerdeyse?
Canımın içi benden saklanamıyor. Gider buluveririm onu. Hem bu kadar ev, eşya, araba, üç oğlanın masrafı. O çalışmasa nasıl çıkacak?
Gel Emine abla sana bir makyaj yapalım. Beğenirsen sana özel indirim bile yaparım.
Yakışıyor mu kız?
Ayol niye yakışmasın? Senin Gülben Ergen'den neyin eksik? Hem çirkin kadın yoktur. E, bakımsız kadın vardır. Hem bir bakmışsın böyle peri padişahının kızına dönmüşsün. Ay yoksa karısına mı dedin? Karısına mı?
Ay bir denemekten ne çıkar Emine abla? Ayrıca yaptıkların da çok güzel olmuş. Bayıldım.
Vallahi kısırın biraz tuzu kaçmış. Patates salatasında yağ az ama olsun canım. Eline sağlık.
Bence keklerin en güzelini Emine ablam yapar. Ama poğaçada benden iyisi yoktur.
Vallahi benim de sarımsaklı köftem meşhurdur. Bir gün yapayım da görün.
Ay durun durun kızlar, tatlılar köfteler derken makyajı unuttuk. Heh. Ay dur iki dakika Emine abla, çekemiyorum kalemi. Kapat gözünü. Hı? Oh, mis gibi oldu. Hı, allığı da süreyim, bitiyor. <laughs> Bak Aysel nasıl olmuş?
Ayol yavru ağzı rujun yok muydu?
Bana bir ayna ver de ben de bir bakayım tatlım benim.
Bak.
Gınesim. Gı elin ne güzel geldi. Ben de istiyorum bunlardan. Hem indirimli vereceğim.
Hiç merak etme, şimdi sana çok güzel bir set hazırlayacağım. İstersen hem de bana geliş fiyatından vereceğim.
Tamam canım, ellerine sağlık.
Aysel'cim sana da bir set hazırlayayım mı, ister misin?
Sen bana yarım set hazırla. Ama şöyle son moda renklerden olsun ha. Yine birileri bana görücü gelecekmiş de. E karşılarına düzgün çıkalım değil mi?
Ay sana da o kadar görücü geliyor, bir tanesini bile beğenmiyorsun.
Allah Allah, dikkatli olmak lazım canım. Evlilik bu bir ömür boyu sürer.
Seninki sürmeden mi? Kaç yıl sürdü? İki yıl mı?
Nesin'cim hayatım, sen şimdi bu seti bana kaç paraya yapıyorsun?
iki yüz elli T L olur. Sana da beş taksit yaparım. İster misin?
Aa, ona taksit yapıyorum, bana da yapacaksın. Benim canım patlıcan mı? Çocuk oku eziyor burada.
Yaparız Emine ablacığım, sen hiç merak etme.
Azıcık daha böyle kalmıyor mu? Hepsini kendi ellerimle yaptıydım.
Hmm.
Biliyoruz canım biliyoruz. Sen hazır almazsın.
Ay zaten hazırın yağı da hiç iyi olmuyor ki. Hmm.
Sizin yaşınız daha gencecik. Yaşla beraber tarifler de artıyor. Gınesrin, bak kısırın tarifini vereyim mi sana?
Aa, ben tariflerimi kimseye vermem. Herkes kendisi öğrensin değil mi ama? Yani bizim başımız kel miydi öyle bin bir zorlukla öğrenirken? Vallahi ben bütün yemeklerimi yapa yapa öğrendim. Nesin kız? Sen bu işlerden ev işi yapmaya vakit bulabiliyor musun?
Buluyorum tabii. Hem de bir sürü arkadaşım oluyor.
Arkadaş mı? Ayol müşteri desene şuna.
Aa, sizler benim en yakın arkadaşlarım değil misiniz?
Ya orası öyle tamam da.
Ya sizle, sizlere...
Aman neyse boş ver, hadi boş ver. E canım ben bir çay da alayım mı?
Sen kendin alıver canım benim, istediğin gibi.
Tamam.
Bu peyniri başka hiçbir yerde bulamam. Bir tek bizim memlekette var.
Hmm.
Böreğe de çok yakışıyor.
Hı hı. Tabii çok yakışıyor, çok. Hmm.
Sen de bu kadar eve girip çıkıyorsun, hiçbirine rastlamıyor mu? Ne vakit seni telli duvaklı göreceğiz biz?
<laughs> Aman Emine abla, ben doğru zamanda doğru erkeği bekliyorum.
O da ne demek ki?
Hadi ben görücü seçiyorum. Sen kime bekliyorsun haspam?
Kimi?
Bana kazık atmayacak birini. Aysel gibi olmak istemiyorum da.
Aa, benim neyim varmış ayol? Ben istesem bugün evlenirim bir kere.
Ay insana da hiçbir şey söylenmiyor. Şaka yapmıştım. Emine abla hem yanıma yakışacak hem de biraz zengin birini arıyorum açıkçası. Yani sonra evlendikten sonra babamdan aldığım maaş da kesilecek. Elimde sadece bu tatü ürünleri kalacak. Ya kocam bana bakmazsa ya beni çalıştırmazsa?
Hemen bir sürü de soru. Ya bu ya şu. Buluversin birini, evlenirsin olur biter. Bak ben kocamı buldum ve onu çok seviyorum.
Ha, aman kocan olduğu için seviyorsun. Aynı çocuklarını sevdiğin gibi. Başkasının çocuğu olsa sevecek miydin sen onları?
O ne demek ki? Herkes kendi çocuğunu sever. Başkasınınki niye sevem hindi? Çocuklarım hayatım benim. Onlara bir şey olursa dayanamam, yaşayamam. Cevap vermiyor bu oğlan. Açılmıyor telefonu.
Ay endişelenme. Az sonra yine ararsın.
Babasını mı arasam acaba? O da iş yerindeyken aranmaktan hiç haz etmiyor. Ama arayacağım.
Ay ben de evi arasam mı acaba?
Arayıp ne yapacaksın ki şimdi? Ha, bu neye yarayacak?
Bilmem. Belki.